Bu arada dün saçlarımı boyadım. <laughs> Nasıl olmuş? Yani benim vazgeçemediğim bir renk bu. Böyle doğduğuma inananlar var. <laughs> Nerede benim güzel kızlarım? Neredeymiş bakalım? Neredeler?
Ben şöyle iki tane yemi karıştırıyorum, koyuyorum kuşlar için. Ama bilmiyorum. Yani yiyorlar, seviyorlar.
Normalde kolajenli filtre kahve içiyorum ama bugün canım Hindistan cevizli, kolajenli ve granül kahve istedi. <laughs> Bazen böyle şeyler yapabiliyorum. Ben Hindistan cevizli kahveyi granülde daha çok seviyorum, bilmiyorum ama yani daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle hemen 2 çay kaşığı kadar, hatta böyle 3 de olabilir. Ne kadar kahve o kadar lezzet. Ve bir çay kaşığı kadar da soğuk sıkım Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Ardından birazcık su ilave ediyorum ben. Şöyle. Çok az. Böyle bir krema kıvamı oluyor açıkçası. Neyse, bunu biraz şöyle çırptıktan sonra, birleştirdikten sonra. Günaydın. Erkek kardeşim uyandı. Şöyle biraz ölçü kıvamında kolajenimi atıyorum ve suyumu ilave ediyorum. Bu arada yeni bir kitaba başladım. Bildiğiniz üzere yeni kitaplarımı, okuduğum kitaplarımı ya da kitap yorumlarımı Instagram adresime paylaşıyorum. Merak ederseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi ben kitabımı genelde Kindle üzerinden okuyorum. Çok memnunum. <laughs> Normalde nasıl okurum? Yani hani kitap kokusu olmadan, kitap sayfası olmadan okuyamam falan derdim. İyi ki böyle bir okudum.
Sonra alıştım. Ve gerçekten çok pratik oluyor. Yani hem yanımda taşıması anlamında hem de maddi anlamda <laughs> iyi oluyor. Güzel. Öyle. Bu da benim böyle bir alışkanlığım. Bugün aslında yeni bir kitap değil de yani kitabı yarıladım, ortaladım. Ahmet Ümit'in Agatha'nın Anahtarı'nı okuyacağım. Çok güzel bir kitap gibi gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, ben zaten Ahmet Ümit'i çok seven ve gerçekten Ahmet Ümit'e aşık <laughs> olan bir insanım. Kitap çok güzel ama tabii ki işte Beyoğlu'nun en güzel abisi, Beyoğlu Rapsodisi ya da işte Patasana ya da Kırlangıç Çığlığı, Sis ve Gece gibi bir sürü kitabını okuduğum için Agatha'nın Anahtarı onların yanında birazcık sönük kalıyor. Çünkü parça parça öykülerden oluşuyor. Yani bu öykülerin her birini bir roman haline getirebilirmiş Ahmet Ümit, öyle düşünüyorum. Çok seviyorum. Öyle. Ve ne zaman kitap isteğim azalsa, kitap okumak bana böyle bir yorucu gelse, <clears throat> kitap okumaktan sıkılsam hemen Ahmet Ümit'in bir kitabını okuyorum. Ve o kadar korkuyorum ki hepsini okuyup bitireceğim diye. Bazen gerçekten bazı kitaplarını okumuyorum, yarım bırakıyorum bitmesin diye. Neyse öyle yani işte bendeki de böyle bir takıntı diyelim. Şimdi bitireceğim kitabı. Böyle çok heyecanlı minik hikayeler olduğu için bir de daha da böyle akıcı gidiyor. Öyle. Hadi bakalım okuyalım. Evet, kitaptan bir öykü okudum. Bir futbolcunun ölümünü anlatan ve yine tabii ki de Nevzat Başkomiserin olduğu bir öyküydü. Yani çok seviyorum böyle hani Nevzat Başkomiserin olduğu öyküleri. Tabii ki diğer kitapları da çok güzel ama benim en sevdiğim seri o seri tabii ki. Bu arada küçük bir dipnot vermek istiyorum. Hani benim eski ev sahibim de polisti. 4 sene boyunca yaşadığım evdeki ev sahibim ve <laughs> kendisinin adı da Nevzat'tı. Hatta bunu böyle bir sohbetimizde dile getirmiştim. Bana çok tuhaf gelmişti. Çok garipsemiştim böyle. Yani bir gereksiz bir dipnot. Öyle işte <laughs> paylaşmak istedim.
Şimdi kahvemin çok böyle 4'te 3 kaldı. Ve bununla da diğer bir rutinime geçiyorum. Tabii ki de bir diğer rutinim X-Files. Bu diziye bayılıyorum. <laughs> Yani bu diziye kaç kez başladım, izledim. Yani bıkmıyorum asla. Çok seviyorum. Her sabah mutlaka 2-3 bölüm izliyorum. Ve artık annem de alıştı. <laughs> Diyor ki ne oldu bizim o adam, bizim o polise ne oldu falan diyor. Böyle bayağı böyle bir o da seviyor. Hani alt yazılı olmasına rağmen izliyor benimle birlikte. Başta hiç sevmiyordu, nefret ediyordu. Hatta midesi bulanıyordu bazı konularda. Öyle. Bu arada yukarıdan gelen sesleri duyuyorsunuzdur. Çatının son üst kısımları yapılıyor. Daha içe geçemedik. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Öyle. Hadi bakalım.
Merve'yi de koydum.
Kardeşimin terlikleriyle şov. <laughs> Bence bir insanın en büyük lüksü evinde maydanoz yokken bahçesine gidip maydanoz koparması. Tata. <laughs> Şimdi akşama yemeği ben yapacağım. O yüzden şöyle Maydanoz lazımdı ve maydanoz topluyorum bahçeden. Bilmiyorum, çok da güneş var. Yani umarım <laughs> topladığımı çekiyorumdur.
Yani yemekler çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Evet, çok güzel ablacığım. Eline sağlık. Anne köftesi yapmaya çalışmış.
Afiyet olsun.
Köfte çok güzel olmuş.
Evet, annem bayağı sever. Senin salatandan alabilir miyim?